Ne kaçlar sizlerle beraber bitkilerime, peluş bitkilerime şu nazik kabuka yani ev yapıyoruz. Şimdi kameraman, şimdi ben şunu bir getireyim.
Önce zemin değil mi?
Hı hı. Şimdi şuradan ittiriyoruz. Şu çizgiyi çekene kadar ve tamam. Bu iş tamam. Sıra arkadaşlar. Kameramancığım düzgünce şuraya bir çek. Tokatladım kameraman. Kameramancığım neden durduruyorsun videoyu? Lütfen nazikçe ev yapalım. Şimdi bunu taktık. Şimdi kaplumbağa deden kaplumbağayı yapıyoruz. Şuradan ilerlemem gerekiyor. Tam şurada kaplumbağacımız. Durun bir saniye. Oh, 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 oh. Yeri tokatladım yemin ediyorum. Yeri tokatladım. <laughs> Yeri tokatladığım dediğim yerde çok güldüm ben. <laughs> Şurayı da şöyle tak tak b ı ı. Heh. Bayağı zor. Ya bu da sürekli kayıyor her neyse. Bu da sonuncu diyemem. Ola oğlum nereye kaçtın? Bir dakika göstereyim. Nerede lan bu? Ana baba baba çakala baba baba çakala bak. Gitmiş bir de saklanmış bizden. Neyse kameramançım al kamerayı. Şimdi ben de şunu en sona koyup geliyorum. Oh, let's slow. It's go go.
Toasted.
Şimdi ben sana bir git tosti yapacağım. Neden geliyorum? Vallahi git. Git tosti. Dünyayı yıkarım ha. <laughs> Vallahi dünyayı yıkarım ha. Dikkat et. Her neyse. Kameralarımız bitkimize görünsün. Aha şimdi yeni yerinizi. Allah! Direkt hepsi düştü. Ben sen şanslısın. Yallah hadi. Ben de bunu alayım. Allah! Oh!
Ya Uraz, bıraksana lan beni. Bırakmam, bırakmam. Ya haydi. Al. Ah. Oh, kamerama sen neden suratını fırlatıp çekilsene, eğilsene. <laughs> Oh. Biraz sert vurduk çiçek. Kabuk zaten sen tam 12'den. Bir de sen de tam 12'den vurursun. Hayır. Ya.
Şu an evet.
Merhaba. Merhaba. Şimdi arkadaşlar ben banka almaya gidiyorum. Bir bekleyin siz. Hemen alacağım. Kameraman sen de iyi bak hemen. Allah mal getiriyor. Allah. Geldi. Geldi geldi. Ben bir içeriye geleyim. Gireyim ben. Arkadaşlar evimiz bitti, bitki evimiz. Burada ben biraz vakit geçireceğim. Bilgisayarı da buraya koymayı düşünüyorum <laughs> galiba. Orada burada falan yayın çekebilirim. Yayın gelebilir yani. Ben istersem yayın gelebilir. Gerçekten bu bir sürü bitkimiz oldu. 6 taneydi. Şimdi 10 tane bitkimiz oldu. Çin'den getirttirdik. Gerçekten burada da banka oturabiliyorlar. İşte bunlar bitkilerin şeyleri. Bunları da buraya koydum. Bunlar da burada eğlensinler. Artık bunlar bitkilere kalmış. Bir dakika. Lan piş duruyor. Ben piş Haha geldim. <laughs> Biraz ne oldu? Bay bay. Ana şarkı bitti mi lan? Kendimi kaptırmışım, bay bay demişim arkadaşlar. Üzgünüm. Daha devam ediyor. Hadi. Videoyu durduruyorum. Çıkırt. Arkadaşlar bir saniyede kanalımıza abone olun, like atın. Her neyse şimdi devam edelim. Ben şu an buna kaldıysam benim kafayı yok. Ben buna kalamam yani. Kalacaksın şapşal kafa. Tamam.
Lan doğru lan, daha yeni konuştunuz. Yallah. Yallah. İkiniz de gidin şapşal kafalar. Siz burada. Lan kameraya gelecek. Ha, pardon. Tamam. Bir saat sonra ne yapalım? Bence eğlenelim biraz. Bence eğlenelim biraz. Error, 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 error. Kameraman tuvalete gitti. Error, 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 error. Kameraman, makaraman, kameraman, makaraman, kameraman, makaraman. Artık gelsene, melsene, melsene, malsana, <laughs> malsana, malsana. Alsana sana, malsana sana. Düştü bu hallere bu kameraman. Kameraman, kameraman. Heh, tamam. Tuvaletten gelmiş. Heh. Hadi.
Başlayayım mı?
<laughs> Ya kameraman. Kameraman, manaraman. Ula beni nereye fırlattınız? Ula bezelyeyi de alayım. Bezelyeyi alma operasyonu başlıyor. Kameraman videoyu durdur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bezelye var. Sınıfı bundan tuttum getiriyorum. Eşek sıpası. Allah. Error hatası, yeşil ekran, yeşil ekran, fly tie ekran, fly night, fly night, fly night. Sen sonunda bulabilirdim. Hala demek ki bunu öğrenmemiş. Yardım edin, bezelye kaçırıyorlar. Yardım edin, bezelye kaçırıyorlar. Keşke telefon çalsa da senin telefon o müzik gelseydi. Lo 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 lo. Seni kurtardım eski dostum.
Sandın ulan. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. La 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 la. Acaba ben ne yapacağım? Hiç bilmedim. Chomper. Sen? Ben de bilmiyorum. İkimiz kaldık. Oğlum Türkçe soyadını ortaya çıkarma. Okey. Urasça bunu anlayabilirsiniz. Altyazı da çeviremez. Üzgünüm. No. No. No, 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 no. Abone olun, like atın, çabuk beni kurtarsınlar. Ya. Abone olun. Aha, abone oldular. Kurtardım. Teşekkürler. Enayiye bak. Tam bir enayi. <laughs> Neden şey yaptı ki? Benim üzerime bastı. Benim üzerime basan donuyor ulan. Haydi ben şunların yanına gideyim. Şu ateş verselliği bir çısmıs yapayım. Aa, yardım edin abi, abi, abi. Ulan ben şimdi çıran yaptım. Gel lan buraya. Bye bye.